Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün hesap makinesindeki bir özelliği göstereceğim size. Ee, her işlemde oluyor. Ben denklem üzerinde göstereceğim. İkinci dereceden olsun denklemimiz. Şu an rastgele değerleri yazıyorum. Bunlar önemli değil zaten. Evet, denklemi yazdım. Yazdıktan sonra eşittir'e basıyoruz. Shift'e basıyoruz. Sonra Option tuşuna basıyoruz. Bir tane Q R kod çıkıyor. Q R kodu telefona okutuyoruz. Karanlık olduğu için biraz zor algılıyor. Evet, algıladı. Bizi bir tane siteye gönderiyor. Evet. Az önce yazdığımız denklemin grafiği. Buradan yaptığınız işlemin grafik üzerindeki sonucuna bakabilirsiniz. Veya sitenin kendisinde kullanabilirsiniz. Bence güzel bir özellik. Sizinle de paylaşmak istedim. Teşekkür.